Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın annesi. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var. Annesinin ismi ise Hazreti Hanne. Hazreti Hanne'nin duası çok muhteşem bir dua. Çok etkili bir dua. Çocuk isteyenler için, çocuğu olmayanlar için başvuru kaynaklarından birisi. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir hadise. Âl-i İmrân suresi, Meryem suresi bunlardan bahseder. Hazreti Meryem doğumu nasıl oldu? Allah'a adayışın sembolü Hazreti Hanne'nin duası. Kur'an-ı Kerim'de ismen zikredilen tek saliha kadın Hazreti Meryem. Doğumu ile ilgili annesi Hazreti Hanne'nin yaşadığı süreci sizler için burada derledik. Ne olursa olsun Allah'a verdiği sözden dönmeyen Hazreti Hanne'nin duasını ve kızı Hazreti Meryem'in kıssasını okuyabilirsiniz. İşte Hazreti Hanne'nin duası ve Hazreti Meryem'in dünyaya gelişi. Evet, Ankebut suresi şöyle buyuruyor 69. ayet-i kerimede. Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. Evet, biz annemize, babamıza iyi davranmakla mükellefiz. Öf bile demeyiniz diyor başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbim bizlere. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanabilmek için yaptığımız ibadetlerin her şeyden önce ihlaslı, yani riyasız ve samimi olmasına dikkat etmemiz lazım. Geçmiş zamanlarda baktığımızda İslamiyet döneminde iz bırakan saliha kadınlardan birisinin Hazreti Meryem'in annesi Hazreti Hanne olduğunu görmekteyiz. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de ismen zikrettiği tek kadın olan Hazreti Meryem'in kıssası biz yaşayanlara da hayatımız içerisinde örnek olmalıdır. Hazreti Meryem'in kıssasını anlatmadan önce ailesinden bahsetmek gerek.
İslami kaynaklardan elde edilen bilgilere göre ahlak ve iffet timsali olan Hazreti Meryem'in annesi Hazreti Hanne, babası ise İmran'dır. Ki Kur'an-ı Kerim'de Âl-i İmrân suresi, hemen Fatiha suresi, Bakara suresinden sonra gelen uzun surenin ismi Âl-i İmrân suresidir ki 200 ayetten müteşekkildir. Evet, Âl-i İmrân 3, 35, Et-Tahrim 66, 12. Evet, Ali İmran suresi 3. sure 35. ayette bahsediliyor. Yine Tahrim suresi 66. suredir ve 12. ayette bu mevzularda bahsedilmektedir. Bu şekilde ifadeler görürseniz arkadaşlar, ekranda gördüğünüz üzere Ali İmran 3'e 35 diyor. 3'e 35 dediği 3, yani birinci sıradaki rakam surenin sırası. 35 ise ayetin sırasıdır. Yani 3 Ali İmran suresi 3. suredir ve 3. surenin 35. ayetinde geçmektedir. Bahsedilen ayet konu. Veyahut da hemen ardından Et-Tahrim 66-12 diyor. Tahrim suresi 66. sure 12. ayette geçmekteymiş. Kur'an-ı Kerim'deki Âl-i İmrân suresinde isminden de anlaşılacağı gibi Hazreti Meryem'den bahsedilmektedir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın soyundan gelen İmran'ın soyu İsrail oğullarının ileri gelenlerindendi. Onlar Allah'ın dininin öğretilmesi ve tatbik edilmesine öncülük ederek mümtaz, seçkin, elit bir mevki kazanmışlardı. O dönemdeki peygamber Hazreti Zekeriya aleyhisselam ile İmran'ın eşi, yani Hazreti Meryem'in annesi Hazreti Hanne kardeştiler. Yani Hazreti Zekeriya aleyhisselam Hazreti Meryem validemizin dayısıdır. Hazreti Zekeriya ile İmran'ın Allah tarafından verilen bir imtihanları vardı. O da çocuklarının olmamasıydı. Hazreti Zekeriya'nın da İmran'ın da çocukları yok idi. Bir gün Hazreti Hanne bir kuşun gagasıyla evladına yem getirdiğini görür ve kendisinin çocuğu olmadığı için büyük bir üzüntü duyar, hüzünlenir. Ne kadar acılı olursa olsun bunun bir imtihan olduğunun bilinciyle sabrederek Allah'a asla isyan etmemiştir. Hazreti Hanne her zaman olduğu gibi yine dua etmiş ve duasında eğer Rabbim bana bir çocuk verseydi onu Beytül Makdis'in hizmetine vakfederdim şeklinde niyetini ortaya koymuştur. Evet, Hazreti Hanne'nin duasının meali Türkçesi budur aziz dostlar. Eğer Rabbim bana bir çocuk verseydi onu Beytül Makdis'in hizmetine vakfederdim duasıdır. Evet, Allah Celle Celaluhu bu duasına karşılık kısa zaman sonra ilerlemiş yaşı olmasına rağmen ona bir çocuk ihsan etmiş. Allah'a şükretmiş ve hamile kalmadan önceki yaptığı duayı hatırlayarak onu Rabbinin hizmetine adamak istemiştir. Evet, bu doğan bebek Hazreti Meryem'dir. Kutsal kitabımız, mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle bahsedilmektedir bu mevzuyla alakalı. Hani İmran'ın karısı, Rabbim karnımdakini azatlı bir kul olarak sana adadım. Benden olan bu adağı kabul eyle, kabul et. Şüphesiz niyazımı hakkıyla işiten, niyetimi kemaliyle bilen sensin, sen demişti. Ali İmran suresi 35. ayet-i kerimedeki bu duasında. Hazreti Süleyman Aleyhisselam tarafından inşa edilen Beytül Makdis veyahut da Beyt-i Makdis o sıralar hem mabet hem de din eğitimi verilen bir yer, yani medrese olarak kullanılıyordu. Yalnızca erkek çocukların mabede girip dini eğitim gördükleri bu yerde kadınların içeri girmesi bile yasak. Evlat sahibi olacağının müjdesini alınca İmran bir an endişede bulunarak eşine bebeklerinin kız mı yoksa erkek mi olacağını öğrenmeden adakta bulunması durumunda ne yapacağını bilemedi. Çok geçmeden İmran hayatını kaybetti. Evet, Ali İmran suresinde ismi geçen İmran, yani Hazreti Meryem validemizin muhterem babaları hayatını kaybetti. Allah rahmet eyleye. Doğum vakti geldiğinde Hazreti Hanne bebeğinin erkek olması yönünde ümit ederken erkek değil de tertemiz bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Allah Celle Celaluhu bile ve isteyerek Hazreti Hanne Aleyhisselam'ın adağına rağmen bebeğinin kız olmasını takdir etmişti.
Evet, Allah kün feyekün, yani ol dedi, oldu, kız çocuğu oldu. Rabbimin takdiri buydu. Hazreti Hanne ne yapacağını bilemedi. Ama adağından da geri dönmek istemedi. Ne demişti? Beytü Makdis'e ben onu vereceğim. Yani senin rızan için onu vakfediyorum ki oraya erkek çocukları verilirdi. Kız çocuğu hiç verilmemişti ki. Onun için Hazreti Hanne şaşırdı, ne yapacağını bilemedi. Kız çocuklarını oraya nasıl verecekti? Ne olursa olsun kızını mabette eğitim görmesini sağlayarak Allah yolunda hizmet etmesini istiyordu. Buradaki kararlılığından yola çıkarak kızına kadın kul, hizmetçi anlamına gelen Meryem ismini koydu. Evet, isminin manası kadın hizmetçi. Evet, bir yandan anne olmanın mutluluğunu yaşar iken bebeğinden ayrılacak olmanın hüznünü de yaşamıştı. Ancak yine de kızının mabette eğitim görmesi konusunda kararlıydı. Kalbindeki niyetini bilerek tüm içtenliğiyle bu çocuğumu mabedin hizmetine adadım diyerek kızını alimlerin önüne koydu. Hazreti Hanne'nin bu kararlılığı alimlerin bile hoşuna gitmişti ki mabette kadınlara yer olmadığını uygun gören alimler bile Hazreti Meryem'i kendi himayelerine almak için yarışıyorlardı. Hazreti Zekeriya aleyhisselam onlara ben ona bakmaya sizden daha layığım. Çünkü onun teyzesi benim zevcemdir demiştir. Yani Hazreti Meryem'in teyzesi Hazreti Zekeriya aleyhisselamın hanımı, eşi. Yani Hazreti Zekeriya Hazreti Meryem validemizin eniştesi. Ve çekilen kura sonucunda da Hazreti Zekeriya'ya çıkmıştı. Hazreti Meryem ile ilgilenme, alakalanma mevzusu. Hazreti Zekeriya aleyhisselam Hazreti Meryem'in bakımını üstlendi, sahiplendi ve eşine teslim etti. Hazreti Zekeriya aleyhisselamın evinde büyüyen Hazreti Meryem için mabette mihrap yapıldı ve odaya yalnızca merdivenle girilebiliyordu. O odaya Hazreti Zekeriya aleyhisselam hariç birinin girmesi de yasaktı.
Bu kıssadan özetle bağlayabileceğimiz işin özü şudur aziz dostlar. Hazreti Meryem'in annesi olan Hazreti Hanne validemiz duası ve ne olursa olsun Allah'a verdiği sözden geri dönmemesidir. Verdiği sözden geri dönmemiştir. Hazreti Hanne eğer kararında ihlaslı bir şekilde niyetli olmasaydı, kızım oldu. Yani erkek olmadı da kız oldu. Erkek olsaydı mabede gönderirdim. Kız olduğu için göndermezdim, göndermem, yapacak bir şey yok diyebilirdi. Ancak o öyle yapmadı. Tam bir teslimiyet ile yeni kavuştuğu kızını Allah yolunda vakfetti. Evet, Allah yolunda vakfetti ve sözünden kesinlikle geri dönmedi. Evet, zaten Meryem'in manası neydi? Kesinlikle Allah yolunda hizmet edecek kadın, hizmetçi manasında Allah yolunda hizmete adadı. Evet, Hazreti Hanne'nin duası ne şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Ey rağbet edilip sevilmeye, kendisinden istenmeye en layık olan, ey bütün maddi manevi ihtiyaçlar huzuruna arz edilip kendisinden istenmeye en layık olan, ey yerlerin ve göklerin ve bunlar arasındakilerin Rabbi, sen her şeyden münezzehsin. Hazreti Hanne'nin duası bu şekilde devam ediyor. Arzumu, dileğimi, isteğimi yalnız sana bildiririm. Senden başka çare yok ki benim yarama. Bütün sebepler tam olsa da senin istemen olmadan olmayacak şey diliyorum senden. Ey Adem'i aleyhisselam yoktan var eden, insanlığı ondan türeten, ey İbrahim'e İsmail ve İshak'ı emanet eden, ey eşi ve benzeri olmaktan münezzeh olan, zatı tek olduğu halde bütün varlıkları eşleriyle birlikte çift kılan, soylarının devamlılığını sağlayan, senin rahmetinden bir damla benim bütün yaralarıma derman olur. Sen azizsin, kerimsin, vermeyi seversin diye devam ediyor Hazreti Hanne validemiz.
Evet, Cami-ü Sagir'de geçen bir hadis-i şerif ile bu sohbetimizi nihayetlendirelim aziz dostlar. Üç dua vardır ki Allahu Teala onları kabul eder. Yani bu duaları reddetmez. Reddedilmeyen dualardır bunlar. Bir, mazlumun duası. Mazlum ile Allah arasında perde yoktur buyuruyor diğer bir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için hiçbir zaman zalimlerden olmamaya çalışmalıyız. Zalimlere arka çıkmamalıyız. Mazlumun hakkını savunmalıyız. En zor olan fakat hakkaniyetli olan da budur. Birincisi mazlumun duası. İkincisi misafirin duası. Misafir korunaksızdır. Hiç kendisine arka çıkacak birisi yoktur. Sana sığınmıştır ev sahibi olarak. Veyahut da sen bir başkasına misafir olduğun zaman yine aynı şekilde, yani tabiri caizse ev sahibinin insafına kalmışındır. Seni koruyan tek Allah'tır. Onun için Allahu Teala'nın onun duasını kabul etmesi çok büyük ihtimal dahilindedir. Misafir halis niyetle hayırlı güzel dualar ettiği zaman Rabbim biiznillah kabul eder inşallah. 3. Anne babanın, ebeveynlerin çocuklarına duası. Evet, anne babanın çocuklarına duası peygamber duası gibidir. Peygamberin ümmetine duası gibidir. Onun için anne baba duası almaya çok azami gayret göstermek lazım. Anne babası vefat etmiş olanların da benim gibi anne babasına her zaman, her daim dua etmeleri gerekmektedir. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Hak yolundan, hakikat yolundan zerre miskal ayırmasın. Çocuğu olmayanlar, çocuk isteyenler Hazreti Hanne validemiz gibi dua ederse biiznillah çocukları olur ümidindeyiz. Rabbim cümlemizin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun aziz dostlar.